Merhaba, iyi akşamlar. beş Kasım iki bin yirmi üç. Tarihten ders almaya devam edeceğiz. on yedi Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Trabzon'daki Rum matbaası bir Türk gazetesini basmıyor. Trabzon'da Rus işgal kuvvetleri çekildikten sonra şehrin sokaklarını temizlemeye koyulan Trabzonluları gösteren resim. dört Nisan bin dokuz yüz on altıda Rus ordularının işgaline uğrayan on ay yirmi gün işgal altında yaşadıktan sonra yirmi dört Şubat bin dokuz yüz on sekizde kurtulan güzel Trabzon'umuzdan bir manzara. Şimdi de bu şehrimize Rumlar göz diktiler. Trabzon'daki Rum matbaası bir Türk gazetesini basmıyor. İzmir'in işgali üzerine şenliklere başlayan yerli Rumlar, Pontosçulara karşı Trabzonluları uyanık bulunmaya çağıran İstikbal gazetesini iki gündür boykot ediyorlar. İzmir'in Yunan kuvvetleri tarafından işgalinin burada duyulması üzerine yerli Rumlar şenliklere başlamışlardır. Yorgi Mihalidi matbaasında hazırlanmakta olan İstikbal adlı Rum gazetesi, Rum mürettipler boykot ettiklerinden iki günden beri çıkamamaktadır. İstikbal gazetesi şehrimizi ve geniş bir Karadeniz sahilini Pontus Rum Cumhuriyeti haline getirmek için çaba gösteren Trabzonlu Rumlarla ve Trabzon Metropolitanesi ile mücadele etmekteydi. Trabzon için Paris'te, Marsilya'da Rumlar geniş propaganda yaparken Trabzonluların sessiz kalmalarının tehlikelerine de işaret eden İstikbal gazetesi şehrimizde Pontosçularla mücadele için bir Trabzon Muhafaza Hukuki Milliyet Cemiyeti'nin de teşkilinde bayraktarlık etmiştir. Şimdi böyle yavaş yavaş tarihi unutmayacağız, hatırlayacağız. Bu da Güzel bir kitap. bin dokuz yüz kırk beş, üçüncü kitap. Bergama'da Köyler, Tırmanlar. Bergama Halk Evi yayını. Sayı, kitabın adı, yazan sene. elli kuruş. Şöyle sakince bakalım. Evet. bin dokuz yüz kırk beş yılından şöyle yavaşça, ışık yeterli olursa, gözlerimiz de yeterli olursa yavaş yavaş bakacağız yani. Biraz şey küçük yazı olunca yavaşça büyük yazıya kaçalım bakalım. Şimdi onun için Tırmanlar Köyü. Büyük yazılardan başladık. Tırmanlar Bergama'nın Turanlı bucağının kırk köyünden biridir. iki yüz evi, beş yüz doksan nüfusu vardır. Tırmanlar Bergama'nın kuzeyindeki bin üç yüz elli rakımlı Madra'nın Kocadağ Doğu sırtlarında altı yüz elli metre yüksekliğinde kurulmuş olup çam ormanları içinde havası ve suyu güzel bir köydür. Dağ bölgesinin en eski ve en büyük bir köy olup arı ve orman diyarıdır. Tırmanlar doğu güneyinde Çeltikçi, batısında Pireveliler, Yortanlı, kuzeyinde Çobanlar, Hacılar, doğu kuzeyinde Akcenger köyleriyle çevrilmiştir. Tırmanlar Taşlıdere, Yer Magara, Tülbent Tarla, Sarıballık Taşı, Çınar Tarla, Yumrutaş Deresi, Sarı İncir Gediği, Leylek Çamı, Çetenbik Tepe, Kuzgun Çam, Tahta Köprü, Çakıl Tarla, Geyik Uçtu Taşı, Yanıkköy, Recep Demir'in Su Değirmeni, Kavala Değirmeni ile sınırlanmıştır. Tırmanlardan Akçenger iki, Hacılar, Çobanlar, Çeltikçi beş, Pireveliler altı, Yortanlı sekiz, Bucak merkezi olan Göçbegli yirmi ve Bergama otuz kilometredir. Tırmanlardan Bucak merkezine iki, Bergama'ya üç yol vardır. Hepsi de hayvan yoludur. Bergama, Tırmanlar yolları.
Ova yolları. Kınık şosesinden Turanlı döşemesine girilir. Çitlikköy'den Paşaköy mezarlığı kıyısından ve Paşa Ilıcası Köprüsü'nden geçilir. Tırmanlara ayrılan yoldan Tepeköy yokuşunu tırmanılır. Sonu geniş ve düz yoldan tırmanlara varılır. Köyün kuruluşu Volvolık İdaresi. Evet. Bunlar onurlu, şerefli ve akıllı köyler. bin dokuz yüz kırk beşte bir kitap çıkaracaksın. İçinde ekonomi, sağlık, kültür, kültür, kültüre bak. Kültür. Atasözler. Evet. Böyle nezih, seçkin bir kitap çıkaracaksın. Maniler. Evet. Bizim onun için eski bir türkü, tarihi bir türkü, inançlar, bütün tarafsız gözlemle bütün inançlar, hayat ve duygu. İşte bizim moral bulacağımız kitaplar bu kitaplar. Öyle enseyi karartmanın anlamı yok. Bunlar bizim atalarımız bunu yapmış, başarmış. İyi akşamlar, hoşça kalın, dostça kalın.